Nerede bu
Herkes giriyor mu? Yok, giremiyor.
Nasıl avversari?
Ee, Ankara'dan geliyoruz. Burası çok güzel bir yer. Cennet gibi. İnsan buraya aşık oluyor. Geçmişimiz, bugünümüz, e, bütün manevi değerlerimiz, soyut, somut hepsini yaşıyoruz bir anda. Duygularımız böyle coştu. Çok güzel oldu yani.
Ya çok mükemmel bir yer. Cidden beklentimizin çok fazla üstündeydi. Tarihi açısından da çok bayıldık ya, efsaneydi. Her bir noktası cidden. Balonları gezmeye gittik sabah. Acayip güzel bir atmos- atmosfer vardı. Çok büyüleyiciydi. Ondan sonra peri bacalarına, Asmalı Konak, yeraltı şehrine bayıldım. Çok güzeldi. Her açısıyla çok muhteşemdi. Her detayı çok muhteşemdi. Tarihi. Geçmişte, yani geçmişte yaşamış gibi hissettim kendimi. Çok güzel bir şehir.
Buraya daha önce çok gelmek istedim ama e, nasip olmadı. Bu zamana nasip oldu. E, buraya geldiğim için çok mutluyum. E, gerçekten tarih e, açısından çok güzel bir yer, bir yer burası. E, birçok yeri gezdik. En çok peri bacalarını falan çok beğendik. E, sabah e, saat dört gibi balonların kalkışını seyrettik. Harika bir görüntüydü. E, Müzeleri falan gezdik. Müzelerde birçok daha e, bizim e, batıda görmeyeceğimiz şeyler var burada. Hani taş olsun, e, farklı taşlar var. E, hani çok güzel bir yer bence burası. Herkese tavsiye ediyorum.